Ee, bizim bir işimiz vardı ama onu hallettik. Ee, şimdi devam edeceğiz. Bir sıkıntı olmazsa eğer biz e, çekmeyi unutmuşuz. Ondan yapamadık.
Çok ilerledik beyler. Çok çok özür dileriz, özür dileriz.
Biz bir tık çok ilerlemişiz.
İnşallah tutar video.
Ben aç şuna. Hadi şunu aç.
Başladı. Beyler boss'a geldik. İnşallah bir şey olmaz. Bana bir gelsin öyle at. Tamam bana gelecek şimdi. Sık sık sık. Helal. Şimdi bana gelecek. Vuramam şu an. Direkt arkasına dönüyor.
Doğru giderken.
Oh, çok vurdu. Az etti be. Bana geliyor şimdi. Sık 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 sık.
Arkadaşlar öyle söyleyeyim söyleyeyim dursun.
Bana gelecek. Sık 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 sık.
Ama yani öldürmek zor mu sanıyorsun? Kolay mı sanıyorsun?
Ama iki çok kadar baksana.
Oo bre. Oo bre.
Sık şimdi sık. Sıkabilirsin.
Onlar sık.
Tamam tamam sıkabilirim. Şimdi bir kaldı.
Sıkarsan ölecek. Burası en ağır kombinasyonunu. Ha.
İşte bu yaparım. Şimdi çarp bakalım.
Easy bro.
Looks like it. Let's get through that vault.
Şimdi buraya direkt kol basacağız. Buraya. Yani artık
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
hop.
Hızlı bir şekilde.
Şimdi arkadaşlar şuraya geleceğiz diye biliyorum. Şu bölgeye. Şu bölgeye geleceğiz.
Evet. Ama ondan önce bir tane boğa boss var. Çünkü burada arı kraliçe yaşıyor arkadaşlar.
Evet. Nereye gidiyor? Buradan gidiyorduk. Bir tane, bir tane balina var. Boss'tan önce bak. En büyük boss robot boss. Ondan önce e, ben işte e, en sevdiğim yer işte.
Hayır, arı. Benim o kadar aslında hiç sevmem değil.
Tuzak kursan mı?
Ben kurarım. Sen şu yuvayı sıksana. Bekle.
Patlatıyorum.
Bekle, patlat. Patlat. Patlat.
Hop.
İlerleyek ilerleyek. O bile.
Oo.
Şöyle hepsine vursam. Şöyle.
Hepsi gelsin şuraya bir.
Şöyle. Sık.
Hepsi gitti o. Bir tane.
Daha şuraya sıksana şuraya.
Şuna, şuna mı?
Ha? Sen soldakine bir baksana, soldakine öyle.
Nerede ki?
Sola baksana, sol direkt ölmüş.
Biz hani az önce oraya patlattık ya zaten.
Ha.
Haydi.
Daha var var daha.
Aa bunlar parlıyor. Sen patlatsan hepsi ölecek kardeşim.
Ha. İşte daha ölür.
Gel şuraya.
Ölüyor.
Bekle ben. Ah!
Ölürsün, ölürsün, ölürsün.
Aa.
Yeter, yeter, yeter. Ay, ay, deneyelim.
Şu yuvayı doldurdum. Sen yuvayı vur. Tuzak var.
Öldü mü hepsi?
Aha, gel. Arkadaşlar şimdi en sevmediğimiz yere geldik. Boss konusunda iyi arkadaşlar.
Ama şey olarak kötü biraz. Ee, çıkma konusunda.
Parkur olarak.
Evet ya. Buna park olarak biraz kötü.
Bir dakika Tuna. Acaba hepsini aynı anda düşürebiliyoruz mu?
Yok. Hadi deneyeyim mi be?
Sık. Bir buna. İki şuna. Üç de şuna. Hadi aa!
Keşke yapmasaydık.
O delikler kapalı olmasa atıyorlar.
Keşke yapmasaydık. Tabii yaptığın işi ya. Oğlum denediğim bir şeye bak.
Bir şey olmaz da eğlence. Arkadaşlar hiç denememiştik zaten böylesine.
Evet. Daha ilk defa denedim şu an değil. Bana gelsene kardeşim.
Seninki de gelmesi için canın yok olması lazım galiba kardeş.
Gel gel gel. Gel lan bana. Bana geliyor mu? Gel gel gel. Bak görüyor musun beni? Beni görüyor musun? Ha bana geliyor. Hadi hadi gel.
Emin misin?
Oğlum daha bana geliyordu.
Öldüm.
Ha şimdi bana geliyor. Aa bak böyle bir şey var. Bak. Oo. Tamam sık sık.
Ben şuraya çık çıkıp sıkacağım.
Arkamda nerede bu? Tamam yine bir kaldı. Ne biri ya daha.
Yani bir gibi düşünün ya.
Bir gibi düşün arkadaşlar.
Aa. Ben öleceğim.
Kafam kaşındı.
Kafan kaşındıysa ben net öleceğim Tuna. Öyle bir uğursuzluğum var, hatırlatayım.
Hadi dur.
Oğlum öleceğim la, bekle bir sus.
Tamam ben bunu çekeyim o zaman. Ha bana gel lan. Ha, bana geliyor. Bana geliyor.
O sen gelmesi için kırk fırın ekmek yemesi lazım galiba. Çünkü elinde pompalı var.
Oo. Sık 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 sık. Yeter bir zaten. Şu anda hepsini öldü.
Görsem sıkacağım. Aa dibimdeymiş.
Ha sık. Oğlum sıksan ölecek, farkındasın değil mi?
Heyecanlandım. Galiba bana.
<laughs> Diye heyecanlanmıyorum.
Aa. Geldim beleş buraya da geçtim.
Tamam gel.
What dangerous weapons of their own.
Acaba direkt geçebiliyor muyuz?
Evet. Biz sana kaybetmedik.
Öyle değil. Hani bossları yenmeden direkt geçebiliyor muyuz acaba?
Nasıl?
Thanks, Cody.
Bossları yenmedik ya.
You too.
Acaba direkt geçebiliyor muyuz?
Evet.
Bossları yenmeden.
Geçtik. Az önce yendik ya tatlım.
Hayır demiyorum, onu demiyorum ki.
Nasıl?
Boss'u yenemedik ya. Pardon diyelim boss'u burada, tamam, hepsi açıldı. Biz buradan çıktık, geldi, açtım bunu, gidebiliyor muyuz acaba?
Sen oradaysan dur, ben şimdi onu indireyim.
Tamam tamam yeter.
Arkadaşlar bir tık burası benim için zor çünkü artık hiç yapamıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim ikinci geçişim. Buraya tek başıma. Çünkü ben buraya hiç geçemiyordum.
Biraz da kayalım. Hop. Bura oyun arkadaşlar.
They stole my camera.
Sağa gidiyoruz.
I hope it's still working.
Git.
<clears throat>
Geçtik işte.
Arkadaşlar sakın ama sakın bu oyunlara kalmayın çünkü size ekstradan zaman kaybettiriyorlar.
Evet şimdi arkadaşlar.
Ve şimdi e, gördüğünüz en büyük e, şeyler geliyor.
Arılar gelecek. En büyük derken yani en çok olan.
En fazla evet.
Evet en fazla arılar gelecek burada. Hemen sıkıyorum. Sonra da en son arı geldiğinde e, şeyi kıracak, taşı kıracak, biz de aşağı ineceğiz.
Oo böyle.
İlk
Şimdi iki tane Koreli gelecek arkadaşlar.
çok fazlalar ya.
Sen hemen kırarız. Hiç merak etme, orası bende.
Aa biri bitti. Au.
Leave us alone.
Hemen vuracaklar bunlar hep. Çok hevesliler.
Öldüm. Ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın geldi.
Acaba nasıl ölmeyebilirim ya?
Oğlum sen sıksana.
Oğlum ben sıkıyorum, sen vurmuyorsun.
Yok oğlum sıkmamışım ki.
Oğlum az önce sıktın mı? Az sıkmadım.
Ay çok az var oğlum.
Haydi.
Nerede, nerede ki oğlum araların şeyi bana vuracak, bana vuracak, bana vuracak.
Emin misin?
Tamam sıktım. Bayağı fazla lan.
Tek şu kaldı, tek şu kaldı, tek şu kaldı. Vur. Ya daha sıkmadım diyor.
Oğlum daha da çok geliyor.
Hayır, o yeri kırmak için geliyorlar.
Bitmiyorlar ki bir de.
Vur vur.
Evet şimdi giriş kıracaklar.
Şimdi sıkamıyoruz arkadaşlar.
Evet şimdi sıkamayacağız. Biz aşağı gidiyorlar ya. Burada da kaybediyoruz zaten.
Evet.
Zaten arkadaşlar canlarımız çıktıysa bu demektir bizi bir saldıracak demektir. Aş, sol aşağıda ve e, ayı karakteri yani kadın karakteri size aşağıda gösteriyor zaten.
Evet.
Eğer orada kırmızı böyle daire içinde bir şey varsa şey yap. Aa bana bir şey oldu.
Aradan geçebiliyorum.
Acı Allah Allah. Geçemiyorum kardeş, vursana.
Oğlum sen atmıyor ki.
Oğlum atıyorum kardeş bak.
Atmıyorum bak şu an atmıyorum.
Vallahi atıyorum. Oğlum Mahmut az önce de attım ha, şimdi atıyorum. Sen sıkmıyorsun.
Ben ne yapabilirim?
Ben atıyorum sen sıkmıyorsun oğlum.
Soldan geçebilirsin. Ben niye soldan? Sık sık sık. Sık.
Aradan geçebiliyorum.
Sen sol yapsan sıkmana gerek yok. Zıpla.
Orada eğilerek geçebiliyor.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar yağmurlama sistemiyle ay adını adını zenle bak.
Yeter. Zıpla zıpla.
<coughs>
Daha yeter.
Evet şimdi bak çok insan
Burası biraz kolay. Çok basit kolay ya.
Ahalet.
Ben de
Ne? Ne oldu lan?
sen ben ben sen nasıl öldün?
Ben ölmedim.
Ben mi öldüm? Bunu geçmişik la. Allah'a şükür geçmişik. Oraya bas bakalım kanka.
Arkadaşlar buraya da geçelim. Ee, hatta hiç başlamadan arkadaşlar şu an chapter ikiye geçmiş e, bulunuyoruz.
Evet bulunuyoruz. Çivili bölümden başladık. Ama siz kaydı, kaydı görmediniz, çivili kaydı.
Ee, ta buraya kadar geldik arkadaşlar.
Hepinize iyi akşamlar. Bay bay.
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
beş beş beğeni gelirse oyunun devamı gelecek.
Görüşürüz.